Oyun Okulu kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ben sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle Minecraft videomuza başlıyoruz arkadaşlar. Uzun süredir, yani iki haftadır video atmıyoruz arkadaşlar YouTube'a. Bu videoda Skywars oynayacağız arkadaşlar. Ee, beni de bu seri gelsin istiyorsanız e, like ve be beğeni ve like aynı şey zaten. Like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Beni desteklemek, kanalımı desteklemek ve beni desteklemek istiyorsanız sağ alttan abone olup butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz devam edelim. Başlıyor. Chest'ten ne çıktı? Oo. Sağlam. Bu server'ı yeni buldum arkadaşlar daha. Ee, oh, çok sağlam şeyler geldi. Tüh be. Keşke elmas kılıç gelseydi de. Seni şöyle geri atayım. Gerek yok sana. Ok şuraya koy. Bu serverda iyi şeyler veriyormuş arkadaşlar. Ben bu server'ı yeni buldum. Taş kılıça hiç gerek yok. Oo, elmas balta. Oo. Klavyenin sesi geliyor olabilir arkadaşlar, kusura bakmayın. Şimdi ortaya gitmek isteyenler çoktur. Lan şşt. Birader. Şşt. Birader. Şşt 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 şşt. Aa arkadaşlar ya, kusura bakmayın. İf, tüh be. Pardon arkadaşlar, çok özür dilerim. Çok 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 özür dilerim. Arkadaşlar normal normalde Hunger Games çekmek istiyordum. Yani Hunger Games çekecektim ama arkadaşlar üç tane server'a baktım. Üçünde de Hunger Games'te kimse yok. Kimse. Ne yapayım dedim. Serverlara giriyorum arkadaşlar, hep boş. Haydi Sayka girdim, boş falan. Dedim en azından Skywars doludur dedim. Bir girdim, bayağı kalabalık. Evet, başlıyoruz. Diğer elki gibi güzel değil bu el. Gibi görünüyor. Başka yok mu sandık? İki tane chest yok mu abi? Yapmayın ya. Saçmalık değil mi? Değil. Nilüfer.
Yan tarafta hiç kimse yok ki Ender incim olsa gelsem. Abi blok da yok ki ya. Oho. Çok saçma. Bari tahta kılıç yapayım. Arkadaşlar kanalımıza iki haftadır video gelmiyor. Neden derseniz ben arkadaşlar müsait olamıyorum. Vakit bulamıyorum. Bu aralar bir de son sınavlarımızda olduk. Ben sekizinci sınıf TEOG öğrencisi olduğum için arkadaşlar biraz ara vermek zorundaydım. İşte ama geri döndüm. Şöyle kazma da yapalım. Kazma mı yapsam balta yapalım ya. Galiba iki tane sandık var arkadaşlar. Birisi saklanmış mı ne? Ne yapılmış onu anlayamadım. Saklandı herhalde ya. Server tarafından saklanmış olabilir. Mi? Benim adama gelmesin nerede? Allah. Oo, demir memir var. Tamam. Maden yapma imkanımız var yani. Bir tane daha çubuk gerekli. Hemen bir tane taş kılıç da yaparız. Şu taşları kazıp. Kaz kaz. Taşım da varmış ki ben niye bir şuna şey yaptım. Hiç fark etmedik de. Tamam al. Belki iki tane şey olabilir demir. Aynen. Ne ikisi? Üç tane hem de. Bir demir kılıç yaptım mı? Kömür de vardır herhalde.
Yok, kömür yok. Kömürden yana sıkıntımız çok. Şimdi bunun şu pişirir herhalde ya. Adamlar geçti de karşıya. Ben adamdayım. Korkuyorum. Şu yan adaya gideceğim ben. Şunlar bir hazır olsun da. Hop. Tamam. Şu ya çakala bak, gitti bile ya. Şşt, birader. Bye bye. <laughs> Za za za. Hiç komik değildi biliyorum. İşte arkadaşlar kanalıma abone olun lütfen. Siz abone oldukça bir sürü video gelecek arkadaşlar. Siz abone olun. Video, istediğiniz videoları yazın alta aşağıya. Söyleyin bana, ben hemen videoları çekeyim. Çakal. Bunda kar mar bir şeyler var. Kar yumurta. Demedim mi ben? Ha bak, birinde var. Hiç shift yapıp bir şey yapma. Kaçmaya çalışma. Çakal. Çakalın oğlu. Çakalın oğlu. Bınk diye atarım seni aşağıya. Şimdi geri geri gideriz. Heh, at at. Ben suyun içindeyim. Hop at. Ay şerefsiz. Oh. Düşmedim ki, düşmedim ki, düşmedim ki. Aa. Oğlum sen at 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 at. Ha, sen şimdi orada ne yapacaksın tek başına? Ha şerefsiz. Oy şerefsize bak. Abi bunun yumurtası falan bitmiyor mu ya? Çok saçmaladık. Birader. Gel hele gel gel. Ama gözünü seveyim yapma. Taş çekme çekme, ana bacını çekme. O karın şerefsize bak ya. Kardeşim git git.
Bok bulursun. Gel lan gel gel. Adamsan gel. Demir kılıcım var lan. Seni gitti. Lan oğlum. Ne? Kim kazandı? Adam nasıl kazandı? Ben düşmedim ki. Abi saçmalamayın ya. Ben düşmedim ki. Ben düşmedim. Ben düşmedim abi ya. Arkadaşlar ben düştüm mü? Görenler söylesin ya, ben düştüm görmedim. Ben düşmedim diye biliyorum. Gördüm, şurada altın var. Altında kömürü var. Uf, aynaları bizde de vardır inşallah. Yan adam boş mu değil? Kusura bakmayın arkadaşlar, biraz hastayım, gripim. Başlasınlar. kırk saniye, otuz beş saniye. otuz saniye kalacak. otuz. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olun. İstediğiniz serileri yazın. Arkadaşlar e, neydi onun adı? E, adı ne adı? Euro Truck Simulator ikiyi çekecektim arkadaşlar. Yüklemiştim. Sonra dedim gider mi acaba? Sildim. Tekrar yüklesem mi diye düşünüyorum. Yüklememi istiyorsanız arkadaşlar videoyu like atıp ve yorum atmayı unutmayın. Hadi. Heh. Oo, sağlam şeyler çıktı bugün yine. Arkadaşlar bugün ballıyız. Ballıyız da oynayabileceğiz mi şimdi? Bunlarla oynamak gerekli. Heh, aşağıda her şey var. Ama işte. Oo, tamam. Şöyle yapalım. Ender incisini de alalım arkadaşlar. İşimize yarayacaktır kesinlikle. Yemek de alalım. on sekiz altmışa tamamlandık şimdi. Şimdi taş kılıç mı yapacağız? Aynen. Yok, taş kazma. Şöyle. Tamamdır. Ya boşa mı gitti abi şimdi o ya? Hiç sevmediğim şey. Heh.
Şimdi bunları şey yaparsak hepsi boşa gider. İyice şek-, iyi bir şekilde onların altına döşememiz gerek. Ha, şöyle şunu da. Oo, diamond. Ve de diamond. Abi ne oluyor burada? Kaz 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 kaz. Kaz abi kaz kaz. Demir yok muydu ya? Ne altın kayb kayboldu. Gitti abi, hepsi gitti ya. Uf. Diamond bari gitmese de. Diamond'ı demir kılıçla almam gerekli. Ay kılıç demişim, kazma. Yoksa o diamond da yalan olacak. O demir var, tamam tamam. Ama bize üç tane lazım. Yani üç tane falan. Yani. Ya abi yapma ya. Uf. Şunu yapma bana. Demirin altını nasıl kaplayacağım şimdi ben? Demirin altı boş. Demirin altı boş. Bir hiç uğruna aldım. Aldım da bir tane ama. <laughs> Of of. Abi ya ne kadar şanssız birisiyim ben. Kaç kişi kaldı? Üç kişi. Üçü de orada. Bir şey olmaz. Geldiler lan. Hadi lan. Geldiler mi? Oh. Yumurta da yumurta. Yumurtanın sarısı. Yumurta yumurta. Ender incim var değil mi? Çakal.
Ender Engine var değil mi çakal? Çakal seni, çakal seni. Ender Engine'e geleceğin değil mi bana? Değil mi, değil mi çakal? Bende yiyecek göz var mı? Var mı gı var mı? Salak salak konuşuyorum arkadaşlar yani. Kusuruma bakmayın. Şimdi ben alttan yan tarafa, yan adaya gidebilir miyim? Çok rahat hem de de. Diğer Allah be, of ya, of. Görmedim ben onu ya. Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere ve abone olmayı beğenmeyi, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bay bay.